Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Salı günleri bizim normalde fon analiz videosu günümüz ama bugün böyle bir fon analizi yapmayacağız. Çünkü dün tüm borsalarda, tüm dünyada, tüm yatırım araçlarında büyük bir kaosun yaşandığı, büyük değer kayıplarının olduğu bir gündü. Bugün neler oldu biraz ondan bahsetmek istiyoruz. Bir de dünün fiyatları yatırım fonları tarafında bugün yansıdı. Hangi fon türlerinde ne kadar kayıplar oldu? Kazandıran fonlar var mıydı? Biraz bunlarla ilgili size bilgi vermek istedik. O nedenle bu videoyu hazırladık. Şimdi bakacak olursak sabahtan itibaren Japonya borsası dünkü kayıplarının çok büyük bir kısmını kazanmış gibi gözüküyor. Endeks %10'un üzerinde bir getiri sağladı bugün. %13 civarında da dün kayıp yazmıştı. Yani çok büyük bir kısmını kazandı gibi gözüküyor. Bizim tarafa gelecek olursak BIST 100 endeksi dün %5,5'luk bir kayıp yazmıştı. Bugün sabahtan böyle %2,5 gibi arttı. Hani en azından kaybının yarısını geri aldı diyecekken öğleden sonra baktığımızda, ben bu videoyu saat 4.30'da çekiyorum. An itibariyle endeksimiz 10.050 civarında. Yani %1,6'lık bir kazanç var. Bu da dünkü kaybı geri alamadığımızı gösteriyor maalesef. Dolayısıyla olan bize olmuş gibi, yani Japonya borsası toparladı ama biz Avrupa'dan, Amerika'dan daha fazla etkilendik bu düşüşten ve kaybettiklerimizi de çok az geri alabildik gibi gözüküyor. Tabii bunda bizim kendi iç dinamiklerimizin, kendi bir takım ekonomi ve politika ile ilgili yaşadıklarımızın da etkisi olabilir. Ama nihayetinde çok şiddetli bir şekilde sarsıldığımızı söyleyebiliriz bu anlamda. Şimdi Amerika borsaları da açıldı. Bir saat oldu yaklaşık açılalı. Orada Japonya'daki gibi bir toparlanma yok maalesef. Endekslerde S&P 500'de, Nasdaq'ta %3 civarında kayıplar devam ediyor. Düne göre %3 aşağıdalar. Avrupa borsaları da keza öyle. Orada da negatif değerler görüyoruz. Dün %2 civarında düşmüştü Avrupa borsaları. Bugün de %1'lik zararları yazıyorlar. İşte Almanya'ya, Fransa'ya ve İngiltere'ye baktığımızda endekslerin negatif olduğunu görüyoruz. Peki bu nasıl devam eder? Neler olur önümüzdeki günlerde? Ben bugün birkaç portföy yönetim şirketinden fon yöneticisiyle de görüştüğümde onlardan aldığım bildirim, geri bildirim aslında bu volatilitenin devam edeceği. Yani böyle bu bir günlük bir düşüştü, tamam bitti, bu sayfayı kapatıyoruz, haydi yeni bir şeye başlıyoruz gibi değil. Bundan sonra da belki böyle birkaç gün çıkacak, birkaç gün inecek ve çok yüksek volatilitelerin olduğu bir zamandan geçiyor olabiliriz. Keza işte Japonya tarafında bu carry trade ile ilgili endişeler hala bitmedi. Amerika'nın resesyonu ile ilgili de daha henüz net bir bilgi yok. Yeni gelen bir veri yok istihdam tarafıyla ilgili olarak.
Dolayısıyla birazcık daha belirsizliğin sürdüğü bir zaman. O nedenle bizim de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ani kararlar vermememiz gerekiyor ve yatırım fonlarımızda sepet mantığıyla devam etmemiz gerekiyor. Ben öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Tüm fonlarımıza baktığımız zaman aslında özellikle kayıpların Borsa İstanbul'a yatırım yapan fonlarda olduğunu görüyoruz. Yüksek kayıplar burada var ve belirli temalarda değil, bütün fonlarda, bütün hisse senetlerinde olduğu gibi bir yansıma olarak bütün hisse senedi, yerli hisse senedi fonlarında kayıplar olduğunu görüyoruz. İşte BIST 100'dekilerde, BIST 100 dışındakilerde, farklı temalara yatırım yapan inşaat sektörü olsun ya da bankacılık olsun, bütün fonlarda kayıplar olduğunu görüyoruz. Ben önce bir oradan başlamak istiyorum. Size de burada şu alt bantımızı da geçirelim ama size de bilgi notları hazırlamıştım. Onları da paylaşayım. Belki bugün bakamayanlar için fonlarda bu getirileri bir range olarak sizinle bir aralık olarak paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle gösterelim. Yerli hisse senedi fonlarına baktığımız zaman kayıplar %2 ile %8,2 arasında değişiyor. Yani en az kaybettiren yerli hisse fonu %2 kaybettirmiş, en çok kaybettiren de %8,2 kaybettirmiş. Demek ki hiç kazandıran yok. Yani yerli hisse senedi fonlarında durumun böyle olduğunu görüyoruz. Ben şöyle notlarımdan da sizinle burada önemli noktaları paylaşmak istiyorum. Yerli hisse senedi fonları en çok kaybettirenler demiştim. Peki yabancı hisse senetlerinde ne oldu? Dün Amerika'da %3 civarında bir düşüş vardı. Avrupa borsalarında da %2. Oradaki düşüşler yabancı hisse senedi fonlarında, burada 10 tane fonumuz var. İsminde yabancı hisse ibareleri geçen. Burada da %1,9 ile %4,8 aralığında kayıplar var. Yani hiç kazandıran fon yok burada da. Ama gördüğünüz gibi Borsa İstanbul'a göre birazcık daha, yani yerli hisse fonlarına göre kayıpların biraz daha az olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz daha sepet mantığıyla giden farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak aktif yönetim sağlamaya çalışan karma ve değişken fonlara bakalım. Tabii bunları birleştirdiğimiz zaman aslında hepsine topluca baktığımız zaman burada temalı fonların da yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Ve temalı fonların bir kısmı da teknoloji fonları ve bunların da Avrupa'da ve Amerika'da yatırımları var. Bu nedenle Avrupa ve Amerika'daki düşüşlerden de etkilenen fonlar. Bu değişken fonların bir kısmı da böyle temalı yatırım yapmayan ama portföyünde işte hisse senedi, sabit getirili menkul kıymet, altın gibi farklı yatırım araçlarına yer veren fonlar. Böyle fonlarda kayıpların birazcık daha minimal düzeyde olduğunu görüyoruz. Burada en fazla kaybettiren fon %6,4 kayıp yazmış ve %1 en yüksek getiri olmuş karma ve değişken fonlarda. 7 tane fon pozitif getiri yazmış. 7 tane fonun pozitif getiri yazdığını görüyoruz.
Bunlardan büyük bir kısmı da zaten değişken fon olduğunu söyleyelim. Yani karma fonlar daha ziyade temalı ve yabancı menkul kıymetlere de yatırım yapan fonlar olduğu için değişken fonlar tarafında pozitif getirileri görmekteyiz. Şimdi gelelim yabancı fon sepeti fonlarına. Yani yabancı ETF'lere yatırım yapan fonlar. Bunlar da biraz yabancı hisse senedi fonlarındaki kayıplar gibi kayıplar yazmışlar. En çok %4.4 kaybettiren fon var. En az da %1.2 kaybettiren fonu burada görüyoruz. Bir de tabii diğer fon sepeti fonları dediğimiz TEFAS'ta işlem görmekte olan yatırım fonlarımıza yatırım yapan fonlar bunlar. Bunlarda da en fazla kayıp %4.8 olarak gerçekleşmiş. Bu fonlar içerisinde de bir tane fonumuz pozitif getiri yazmış. O da %0.1 kazandırmış. Diğerlerinin hepsinin negatif yazdığını söyleyebiliriz. Gümüş çok iyi gitmiyor son zamanlarda. Gümüş fon sepeti fonlarında da kayıplar günlük bazda %2.4 ile 4.5 arasında değişiyor. Dünün belki de en az kaybettiren yatırım aracı altındı. Kaybettirmesinin sebebini de dün konuşmuştuk. Bu aslında piyasalarda, özellikle borsalarda işlem yapan yatırımcıların margin call dediğimiz teminatları tamamlamak nedeniyle ellerindeki işte diğer yatırım araçlarını bozdurmaları, bunların içerisinde altınlar da olabilir tabii ki. Altını bozdurmaları nedeniyle ons altında düşüş görmüştük. Onun yansımalarını altın fonlarında görüyoruz. 3 tane fonumuz pozitif getiri yazmış. En fazla kayıp da 1.7 olarak gerçekleşmiş. Yatırım fonları tarafında bir de para piyasası fonlarımız var. Onların hepsi pozitif getiri yazıyor. Onlar herhangi bir şekilde bu riskli varlıkların düşüşünden etkilenmiyorlar. Çünkü onlar mevduata, ters repoya, takasbank para piyasasına yatırım yapıyorlar biliyorsunuz. O nedenle bu fonlarımızda pozitif getiri var. Benzer şekilde TL bazlı borçlanma araçları fonlarımızda da pozitif getiriler görüyoruz. Eurobond fonlarını buraya koymamıştım. Onlara da tekrar bakarak belki onların da burada getirilerini yazmak lazım. Bir de serbest fonlar tarafına bakalım istedim. Burada da TEFAS'ta işlem gören 190 tane fonumuz üzerinden gittim sevgili izleyicilerimiz. Yani TEFAS'ta kapalı portföy yönetim şirketinde hesap açtırarak alabileceğiniz fonları bu kapsam dışında tuttum. Burada da dolar ve euro ile alabildiğiniz döviz serbest fonlar var. Döviz serbest fonlarda getiriler muhtelif. Yani 64 tane fon var burada aslında ve bu 64 tane fonun sadece 2 tanesi negatif getiri yazmış. Bunlardan bir tanesi %8.8 negatif getiri ile KRS kodlu kare portföyün döviz serbest fonu. Bu fonu zaman zaman anlatıyoruz. Twitter'da da bununla ilgili bir takım bilgilendirmeler yapıyoruz.
Çünkü döviz ile alabileceğiniz ve yabancı borsalara yatırım yapan tek fon olduğunu söylüyoruz daima KRS'nin. KRS ağırlıklı olarak yabancı hisse senedi tutuyor portföyünde. Biraz da Eurobond var. Eurobond'daki düşüşlerden etkilenmiş olabilir ama bu kadar yüksek %8.8'lik düşüşün sebebini belki portföyüne, güncel portföyüne bakarak anlayabiliriz. Çünkü varlık dağılımında hani yabancı hisse senetleri de %3'ler 4'ler civarına düştüğü için burada belki onun yatırım yaptığı bir hisse senedinde çok büyük bir düşüş olmuş olabilir. Ondan kaynaklı bu kadar geri gelmiştir. O nedenle hani bu fona birazcık daha detaylı bakmak gerekir diye düşünüyorum. En yüksek getiri de burada %1.8. Dediğim gibi 62 tane fon pozitif getiri yazmış. Bunların içerisinde tabii mevduat yatırımı yapan fonlar da var. Yani gidip işte döviz mevduatı yatırım yapanlar. Bunlar da aynı para piyasası fonları gibi olduğundan bunlarda da pozitif getiriler görülmüş. Bir de hisse senetlerine yatırım yapan serbest fonlarımız var. Bunlar stopajı sıfır olan fonlar. Portföylerinde en az %80 oranında hisse senedi tutuyorlar. Bu fonlar da tabii Borsa İstanbul'a yatırım yaptıkları için kayıplar yüksek. En yüksek kayıp 6.2 olarak gerçekleşmiş. Bunların içerisinde yalnız 7 tane fon pozitif getiri yazmış ve en yüksek pozitif getiri de %0.8, 1'e yakın gerçekleşmiş. Bunların hangi fonlar olduğuna baktığımız zaman mutlak getiri hedefli ve istatistiksel arbitraj hisse senedi fonları olduğunu görüyoruz. Özellikle bu mutlak getiri hedefli fonların spot ve vadeli piyasalardaki fiyat avantajlarından yararlanan fonlar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada bu tür türbülans zamanlarında, düşüş zamanlarında bir yönetim kabiliyetiyle pozitif getiri yazmayı becerebilmişler. Ama tabii hani bunların geçmiş getirilerine de bakmak lazım. Geçmiş riskli zamanlarda, volatil zamanlarda neler yaptıklarını da tabii ki izlemek lazım. Ama dünü dediğim gibi pozitif getiriyle kapatmayı başarmışlar. Bir de diğer serbest fonlarımız var. İşte hisse senedi özellikle yatırımı yapmayan, farklı varlık sınıflarına yatırım yapan serbest fonlar bunlar. Bunlarda da en yüksek kayıp %9,5 olmuş. Bunların içerisinde de iki tane fonun %1'e yakın pozitif getiri yazdığını görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, başta da söylediğimiz gibi volatilitenin yüksek olacağı bir zaman içerisindeyiz. O nedenle birazcık daha fon yatırımlarınıza dikkatli olmanızı, ani kararlar vermemenizi tavsiye ediyoruz. Eğer bir sepet oluşturduysanız fonlarınızdan o zaman Kayıplarınızın da daha az olacağını tahmin ediyoruz. İşte altın fonunuz varsa, para piyasası fonunuz varsa, borçlanma araçları fonunuz varsa portföyünüzde hisse senedi fonlarınızdan olan kayıplarınızı burada birazcık bertaraf etmiş olabilirsiniz. Şu anda dediğim gibi ani bir kararla satış yapmak doğru olmaz. Ama belki elinizde nakit varsa veya işte para piyasası fonunuzdan biraz bozmayı düşünüyorsanız o zaman buralarda kademeli alımlar yapılabilir. Ama kesinlikle yüksek miktarlarda değil, ufak ufak belki alınabilir. Ama ben birazcık daha temkinliyim, beklemek istiyorum, piyasayı yarın da göreyim, öbür gün de göreyim diyorsanız o zaman tabii ki muhakkak beklemenizi tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi çok fazla panik yapmadan, çok da fazla hareket etmeden fon yatırımlarımıza devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.